Nezih Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün gerçekten ayırt edemeyeceğiniz bir ice tea yapacağım sizlere. Ee, bunun için gerekli malzemeler: limon kabuğu, yarım limon suyu, iki adet karanfil, yarım dilimlenmiş limon, üç yemek kaşığı şeker ve demlenmiş çayımız var ve buzumuz var. üç yemek kaşığı şekerimizi sürahimize koyuyoruz ve demlenmiş olan sıcak çayımızı da üzerine ilave ediyoruz. Burada iki su bardağı kadar çay var. Limon kabuğunu ilave ediyoruz ve limon suyumuzu da ilave ediyoruz. Karanfilimizi ekliyoruz ve halka dilimlenmiş olan limonlarımızı da ekliyoruz. Biraz üzerine su ekliyoruz. Aşağı yukarı bir iki su bardağı. Gerektiği zaman da devam edeceğiz su eklemeye. Buzumuzu da ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bu kadar. Ice tea'mizi çok kolay bir şekilde hazırladık. İçinde koruyucu ve katkı maddesi yok. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Ben de nane olmadığı için koymadım. Ama siz koyabilirsiniz. Farklı meyvelerle de deneyerek birbirinden lezzetli ice tea'ler hazırlayabilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.